Sanki maskemden çok gözükecekmiş gibi. Sadece ruj sürdüm makyaj olarak. Çok mantıklı Ceren, aferin sana. Maskem nerede benim? Haydi bakalım. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni kameramla ilk kez video çekiyorum. Birazcık heyecanlıyım onun için, hani nereye bakacağım falan şaşırıyorum. Çünkü bu kamerada ekran sağ tarafta, o yüzden arada gözüm kayabilir. İlk videonun hatırına bence göz ardı edebiliriz. Şimdi gördüğünüz üzere ben A V M'ye geldim. Zaten başlıktan da anlamışsınızdır. Yarın mezuniyetim var ve birlikte mezuniyet kıyafeti bakacağız. Birlikte mezuniyete hazırlanacağız. Birlikte kep atacağız. Her güzel anımı ya da kötü anımı birlikte yaptığımız gibi tabii ki de kep atmamı da birlikte yapacaktık. Şimdi bir elbise bakalım çünkü hiç böyle evde kafamdaki gibi bir elbise falan yok. Beyaz, bir tık daha kısa elbise arıyorum. Bakalım inşallah buluruz. Bu arada bu kameram ekstra büyük ve çok ilgi çekiyor. O yüzden de insanlar ekstra bakıyorlar ve ben ekstra geriliyorum. Ben zaten gelmeden birkaç tane elbise favoriledim ama bakacağız bakalım burada bulabilecek miyiz? Şimdi ilk başta Stradi'den başlayalım. Şu elbise favorilediklerim arasındaydı. Bir bakacağım buna, hani biraz fazla olabilir mezuniyet için ama denemek istiyorum. Nasıl duracağını görmek istiyorum üzerimde. Tahmin ettiğimden güzel oldu. Bir de bizim cübbelerin rengine falan da çok uygun. Aslında bunu beğendim. Fakat benim asıl aradığım elbise burada yok. İnternette yanlış gösteriyormuş. O yüzden onun için biraz üzüldüm. Dümdüz beyaz bir elbiseydi aslında. Ama onu bulamadığım için direkt bunu deneyeyim dedim ve bu da beklediğimden güzel oldu. Kolları falan da böyle sıkılıyor. O olayını sevdim. Zaten cübbenin içinde çok da belli olmayacak aslında ama biraz da Zara'ya falan bakıp öyle karar vermek istiyorum açıkçası. Sadece acaba abartı mı falan diye de düşünmüyor değilim ama aslında altına botla falan giysem belki hani birazcık daha sporlaştırırım olayı gibi gibi sanki de. Şöyle yakından da göstereyim. Tabii içime düzgün bir iç çamaşırıyla <laughs> daha güzel duracaktır. Ve böyle askılarını sıktığımda falan iyice toparlayacaktır burayı. H and M'de Halloween zamanına uygun <laughs> elbiseler var şu anda şöyle. Simli pullu elbiseler falan var. Burası hiç benlik değil gibi. Buradan da bize ekmek çıkmadı diyecektim. Ay bu elbise güzelmiş. Ama mezuniyetimde de kaplanlı bir şey giymek ister miyim hiç bilmiyorum. <laughs> Bu arada Bershka'ya falan da baktım ama orada da istediğim gibi bir şey yoktu. Buradan da bana bir şey çıkmayacak. Zara'ya bakacakmışız gibi hissediyorum ve oradan bulacakmışız gibi. Şimdi Zara'ya girdim ve bunları buldum. Açıkçası istediğim gibi beyaz bir elbise bulamazsam bunlara dönüp bir bakabilirim. Bunun aynı zamanda yeşili de var. Kumaşları da harika. Çünkü tam bu tarzda bir şey istiyorum. Ne çok şık ne çok günlük böyle. Bu arada benim de tipim bugün böyle oldu. <laughs> Ay kocaman kamerayla dolaşıyorum. Çok tuhaf hissediyorum.
Evet arkadaşlar, aradığım elbiseyi buldum ve aynı zamanda o diğer yedek iki elbiseyi de aldım. Bunları da deneyeceğim. Bakalım hangisi güzel olacak üzerimizde. Evet, beyaz elbise böyle oldu. Yani çok beğendim. Tam istediğim gibi oldu. Ne çok şık ne çok spor. Vallahi hiç başka bir şeye bakmama bile gerek yok bence ama yine de şu ikisine bakacağım gibi duruyor. Tabii içime daha düzgün bir iç çamaşırıyla hem altlı hem üstlü çok daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Sade, şık, cübbeyle falan gayet güzel gidecek bir elbise bence. Boyu da çok güzel. Ne çok uzun ne çok kısa. Tabii altındakiyle bakar mısınız şuna ya? Ay neyse. Vallahi bunu da beğendim aslında ama bunun kenarları bir böyle garip durdu ya. Yani bununla iç çamaşırı giyemem zaten çünkü sırtı da böyle. O yüzden bunu eliyoruz ama kumaşı çok iyiymiş. Ta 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 ta. Arkadaşlar elimde neden iki torba var? Çünkü iki elbiseyi de aldım. Yani şimdi şöyle, beyazı beğendim. Cübbenin altında düz beyaz bir şey olmasa hoşuma gider diye düşündüm. Diğer batik desenli elbiseyi aldım. O da hem kalıp olarak çok hoşuma gitti, hem desen olarak çok hoşuma gitti. Yani ben onu cübbeyle giysem acaba çok mu abartı olur diye de düşünmedim değil. Yani böyle gittim geldim. O yüzden dedim ki Ceren sen bu ikisini al. Batik desenliyi zaten her türlü giyersin günlük başka bir yerde. Beyaz da giymesen bile dolabında durur yani. Beyaz elbise her zaman giyilir. Şimdi artık eve geçme vakti. Bu arada yani gerçekten tam mezuniyet öncesi böyle bir sivilce çıkarmam şaka gibi bir şey ya. Neyse, olacağı varmış diyelim. Şimdi artık eve geçiyorum. Yarın sabahtan birlikte hazırlanacağız zaten. Güzelce bir makyaj yaparız, saçlarımızı yaptırırız. Benim için yarın, sizler içinse birkaç saniye sonra görüşürüz. Şerefe. Yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Ay ben bu arada sekizi yirmi beş geçe gibi falan kalktım. Saat şu anda dokuz. Bu maskeler de kurudu. Gerçi maskeyi amacına uygun çok kullanmamış sayılırım. Çünkü buzdolabına atmam gerekiyordu. Onu da bilmiyordum. O yüzden bugünlük böyle sadece nemlendirme amacıyla kullanmış olduk. Bugün mezuniyet günümüz. Şimdi öncesinde bir tabii ki de güneş kremimi süreceğim. Normalde saat on ile iki arası diye gösteriyordu sistemde. Fakat ben asla onda başlayacağına inanmadığım için böyle rahat rahat hazırlanmayı tercih ettim. Ben daha makyajımı yapacağım, elbisemi seçeceğim, kuaföre gidip saçlarıma fön çektireceğim. Yani o yüzden bizim en az bir buçuk saat daha var evden çıkmamıza. Herhalde bir aksilik çıkmazsa on bir, on bir buçuk gibi falan okulda oluruz diye düşünüyorum. Ana kampüste olacak. Ben de herhalde bir beş altı senedir gitmiyorum ana kampüse. En son hazırlıkta yemekhaneye gitmek için Gitmiştim yani. <laughs> Sadece şöyle bir sıkıntı var. İçeriye koronadan dolayı bizim dışımızda kimseyi sokmayacaklarmış. Yani kep atacaklar dışında. Ama Aydın yine de gelip bir deneyecek içeriye girmeyi. Sonuçta ikimiz de iki doz aşılıyız. Şimdi makyaj olarak şık bir yere giderken yapılacak bir makyaj yapacağım. Yeni uyanmış sayılacağım için sesim biraz yorgun ve mıy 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 konuşuyor olabilirim ama siz zaten bu duruma biraz alışıksınız bence. Bu arada dişimde plak var. Ayrıca dünkü sivilcemi de yok ettim sayılır. Sadece renk olarak bir farklılık var ama onu makyajla halledeceğiz. Şimdi ilk başta pata krem gibi bir şey uyguluyorum. Benefit'in bu Boing concealer'ını uyguluyorum. Zaten bunun dibini gördüm. Bunu ben genelde böyle sivilce izlerim falan olduğunda veya sivilcem <laughs> olduğunda direkt üzerine şöyle uyguluyorum. Fondötenden önce. Bakın zaten direkt gitti. Ay bu kamera çok güzel ya. <laughs> Çok mutluyum kameramı değiştirdiğime. Şurada da minnacık bir tane iz gibi bir şey var. Onun da üzerine uyguluyorum. Bu normalde gözaltı concealer'ı ama ben bunu sivilce concealer'ı yaptım. Ondan sonra benim en sevdiğim fondöten zaten. Giorgio Armani'nin bu Luminous konuşamıyorum. Luminous Silk isimli fondöteni. Bu bana bir tık açık olabilir şu anda. O yüzden onu da bronzerla falan dengeleyeceğiz. Şimdi bunu böyle pat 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 yediriyorum cildime. Bak cildim nasıl oldu. Direkt kaşlarıma geçiyorum. Doldurma falan yapmıyorum ve bugün bu N Y X'in Control Freak isimli kaş maskarasını kullanacağım. Bu benim herhalde ikinci kullanışım. Sabun kullanmaktan bir tık sıkıldım açıkçası. Şekil vermek falan bayağı bir vaktimi alıyor. Zaten her türlü düşüyor bir süre sonra. O yüzden ben de elimde denenecekler listemde olan bu maskarayı deniyorum. Benim öyle bir çekmecem var. Yeni gelen ürünlerden hem size ayırıyorum hem kendime ayırıyorum. Bu da ayırdıklarım arasındaydı. Kapatıcı için ilk başta M A C'in bu Studio Fix'lerinden yirmi saat, yirmi saat mi? yirmi dört saat kalıcı concealer'ını kullanıyorum ve üzerine de çok azıcık yine Giorgio Armani'nin Power Fabric kapatıcısıyla karıştırıyorum. Şimdi bunun <laughs> ucu gitti ama yine de kullanacağım bugünlük. Sonra atacağım zaten ve bayağı da bitirdim. Yani kaç senedir kullanıyorum artık. Çok azıcık bundan da şöyle dokunduruyorum sadece. Bunu fırçamla her zamanki gibi yediriyorum. M A C kapatıcılık veriyor. Üzerine uyguladığım Giorgio Armani de böyle bir aydınlık veriyor bence. Ve göz kapağımın üzerine de getiriyorum. Ve göz altım bence gayet iyi oldu deminki haline oranla. Pudraya geçiyoruz. Güneş kreminden dolayı cildim şu anda parlıyor. Hem o parlaklığı gidermek hem sabitlemek için pudra kullanıyorum. Bu da Laura Mercier. İlk başta gözümün altına Şöyle koyuyorum bunu. Bayağı iyi bir pudra. Gerçekten gözünüzün altını grileştirmiyor. Uzun saatler boyunca ciddi manada makyajınıza hiçbir şey olmuyor. Şöyle yediriyorum. Bakın anında zaten matlaştım. Şimdi gözümün altındakini yediriyorum. Hollywood makyajı yaptım resmen. Hollywood teni yaptım. Şimdi göz kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Göz kısmında açıkçası risk almayacağım. Her zaman güvendiğim, güzel olacağına emin olduğum makyajı yapacağım. Bu Anastasia Beverly Hills'in Modern Renaissance paletinden her zamanki gibi şu rengi alıyorum. Burnt Orange ismi. Crease bölgesine yediriyorum. Daha sonra M A C'ten kendi oluşturmuş olduğum paletten parlak rengi alıyorum. Bunun ismi All That Glitters. Plandan dolayı konuşamıyorum. <laughs> Sinir oldum. Neyse. Bu benim paletteki ikinci kere aldığım renk. Diğerini bitirdim yani sonuna kadar geldim. O kadar çok kullanıyorum yani. Bunu böyle yediriyorum. Evet. Bu da bitti. Şimdi ben eyeliner'da çekeceğim ama ilk başta maskaramı süreceğim. Daha sonra eyeliner çekeceğim. Çünkü maskaram olmadığında eyeliner'ım gerçekten hani biri sağa biri sola falan bakıyor. Yani zaten öyle bakması <laughs> lazım da. Biri yukarı biri aşağıya bakıyor demem daha doğru olur sanırım. Bu arada Inglot'un Lash Enhancer isimli maskarasını kullanıyorum. Maskara da çok iyi. Yine denenecekler çekmecemdeydi. Bayağı beğendim. Hatta dibini gördüm artık. Yazın full bunu kullandım. Evet, maskaram da bitti. Şimdi bu maskaram kururken ben de o sırada kontürleme işlemine geçeyim. Fenty Beauty'nin bu kontür stick'ini kullanıyorum. Benimki truffle rengi. Şöyle. Bu hem bronzer olarak kullanıyorum ben. Hem kontür rengi olarak kullanıyorum. Böyle bir fırçayla yediriyorum. Bak farka. Ay, efsane duruyor. Aslında şu anda acaba eyeliner sürmesem mi diye bile düşünmüyor değilim, biliyor musunuz? Bir kararsız kaldım. Çünkü göz makyajımı da çok beğendim. Allık olarak da Nars'ın bu Behave isimli aydınlatıcısını ay allığını kullanacağım. Çok allık allık olmak istemiyorum zaten. O yüzden hafif bir pembelik versin. Daha başka bir şey istemem. Hatta hafif değil, bayağı bir <laughs> pembelik oldu şu anda. Neyse, bol bol sürelim. Zaten ilerleyen dakikalarda bu sönecek ister istemez. Ay kız, makyajımı çok beğendim ha. Niye böyle oldu? <laughs> Uzun süredir bu kadar hazırlanmalı makyaj da yapmıyorum bu arada. Belki de ondandır. Evet, şimdi highlighter'ım kaldı. Bunun için de Balm'ın Mary-Lou Manizer aydınlatıcısını kullanıyorum. Çok azıcık uyguladım zaten. Bunu parmağımla yediriyorum. Hatta şöyle gözümün altına da. Evet. Beğendim. Rujum ve eyelinerım kaldı. Eyeliner'ı size çekemeyeceğim. O yüzden eyeliner'ımı çekip geliyorum arkadaşlar.
One eternity later.
Bayağı bir uzun uğraşlar <laughs> sonucunda eyelinerımı çektim. Yine bence ikisi de eşit değil ama en azından en birbirine yakın şekilde bu şekilde oldular. Ruju da kuaförden sonra hallederim diye düşünüyorum. Şimdi kuaföre gideceğim. Dümdüz fön çektireceğim. Herhangi bir olayı olmayacak yani. Yani yemin ediyorum makyajım yirmi dakika sürdü. Sadece eyelinerımı çekmek on beş dakika sürdü ya. Keşke çekmeseydim. <laughs> Biraz pişman oldum ama artık o kalemi vurduk yani gözümüze. Kuaförden sonra görüşürüz. Ta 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 geldim arkadaşlar. Umarım gidene kadar bozulmazlar. Yalnız saçlarım bayağı uzamış. En kısa kestirdiğimin üzerinden gerçi bir sene geçti ama onun dışında arada kestirdim zaten biliyorsunuz. Ama kestirmem lazım artık çünkü çok cansızlaştılar. Bir kendilerine falan gelmeleri lazım. Okul mezuniyetim var diye kestirmiyordum. Mezuniyet sonrası direkt gidip kestireceğim. Ya minik bir eyeliner çekmeye çalıştım. Kocaman bir eyeliner oldu. İyi mi oldu, kötü mü oldu <laughs> bilmiyorum. Hani aslında güzel oldu ama sanki abartı mı oldu onu da bilmiyorum. Biraz ikilemdeyim. Aşırı derecede acıktım bu arada.
A few moments later.
Gerçekten böyle bir şey yapacağım çok belliydi <laughs> bence. Eyelinerımı değiştirdim. Biraz daha küçülttüm. Öbürü çok böyle fazla fazla geldi bana. Böyle daha fazla içime sindi ama ya. Hani moralim falan bozulacaktı yoksa o kocaman eyelinerla gitseydim. Ay arkadaşlar ben bunu giyeceğim galiba ya. Bu ne bileyim saçlarımla falan sanki bayağı iyi durdu gibi. Ne diyorsunuz? Daha şık durur ya cübbeyle sanki. <laughs> Neyse bakalım diğerine şimdi. Ay bu da çok güzel <laughs> oldu. Aşırı kararsız kaldım şu anda yani. Zaten az vaktim kaldı. Hızlı düşünmem lazım ama. Cübbenin içinde cıvıl cıvıl olmasın diye bunu giymeye karar verdim. Altıma beyaz topuklularla böyle daha da güzel olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi biz artık çıkıyoruz. Eşyalarımı da hazırladım. Bu arada mezuniyet sonrası üşütmeyeyim diye eşofmanımı falan da yanıma aldım. Hatta spor ayakkabı giyeceğim şimdi. Kep attıktan sonra eski moda geri dönüyoruz yani. Aydın'ım ne bu yakışıklıklı... <laughs> Konuşamadı. Karını mezun ediyorsun. Böyle bir şey herkesin başına gelmez.
Evet, o yüzden ben de biraz ciddi giyineyim dedim.
Hmm, yakışıklı oldun ha. Şu anda karşıya geçtik. Yeni kapının oradayız. Heyecan sürüyorum. M A C'in Salt Remove isimli ruju bu. Pembemtırak güzel bir ruj. Bu arada eyeliner olarak da N Y X'in eyelinerını çektim. Epic Ink Liner'dı diye hatırlıyorum ismi. Ay vallahi heyecanlandım ha. Sanki gören de bir sene önce mezun olmadım. Daha ilk bugün mezuniyetimi öğrenmişim zannedecek. Buranın her zamanki gibi trafiği var. Bir on beş dakikaya falan herhalde okulun orada oluruz diye düşünüyorum. Yavaştan başlamış zaten törende. Zaten çok kalabalık değilmiş anladığım kadarıyla. Gidince birlikte göreceğiz. Şu anda böyleyim.
Aydın.
Efendim aşkım.
Ne haber?
İyidir. Ben de senin gibi mezuniyete geliyormuş gibi. Böyle beyaz gömlek, tıraşımı oldum.
Evet, hey hazırlandı. <laughs> İşte karısına değer veren, karısının özel günlerine önem veren bir beyefendi kendisi.
Yeni kameran da güzel ha.
Evet evet, bayağı güzel. Aydın da mezuniyetini yapmamış, benimle birlikte o da kep atar artık.
Ya ben çok önem vermiyorum böyle şeylere. Kendisinin ama daha büyük bir problemi var.
Ne?
Arabayı nereye park edeceğim problemi. Bir saattir bana bunu soruyor.
Evet. Çünkü ben çok çektim. Buraya özellikle arabayla geldiğimde okula hep sıkıntı çektim.
Tamam da ama ben şöyle düşün. Ben yıllardır İstanbul içerisinde çalışıyorum arabayla. Elbette ki bir yere park ederiz değil mi? Çok stres etme.
Hadi bakalım. İşte ana girişin orada park edilecek yer yok. Yani araba park yeri yok. Biz bir okula girelim, tekrardan görüşelim.
A few moments later.
Birilerinin canı sıkkın.
Of.
<laughs> Arkadaşlar şöyle bir şey oldu.
Aydın kapat ya.
Kepler atılmış, biz geç kaldık ve Ceren'in şu an çok ciddi anlamda canı sıkkın. Ben de onu motive etmeye çalışıyorum.
Evet, mo- çok motive ediyorsun Aydın. Sus, kapat ya.
Bana diyor ki senin yüzünden <laughs> geç kaldık diyor.
Senin yüzünden falan demedim Aydın ya.
Ama ama hayır, oraya getirecekti.
Hayır, oraya falan getirmeyecektim.
Lafı oraya getirecekti. Hayır ya dur, ben çekiyorum şu an, kanal benim yönetimimde. Bana suç attı biraz ama arkadaşlar.
Ya suç falan atmadım Aydın.
Neyse şöyle, ben olayın niye böyle olduğunu biliyorum. Hava hava...
Abi onla iki arası yazdıkları şey on birde kep atamazsın yani.
Tamam ama yağmur yağacak. Şimdi bana mesaj geldi. Ee, sarı kod uyarı yapmış meteoroloji.
Ya öf.
Sel ve baskın şeylerine karşı dikkatli olun diyor.
Her şey, hiçbir şey zamanında ve yapılması gerektiği gibi yapmayıp bunu tam zamanında yap, yani tam zamanı bile değil. Ya neyse Aydın, hadi dön ya.
Tamam ama yani yapacak bir şey yok. İlla kep atmak istiyorsan ben sana evde attırırım.
Aynen.
<laughs>
Abi diplomamı bile alamadım ya.
Oo Ceren Hanım.
Çok sinirliyim.
Geldin habitatına. Evet, Ceren'in okulunu görüyoruz.
Çok sinirliyim.
Tören bitmiş ama.
Kepim bile yanımda değil ya.
Arkadaşlar beni sakalımı kestim diye büyük ihtimalle öğrenci zannettiler. Sorgusuz sualsiz direkt içeri girdim.
Normalde ebeveynleri ya da başkasını içeriye almıyorlardı.
Böyle bir protokol kurulmuş sandalyelerle.
Ses oğlum. Sen seninkini aldın mı? Seninki mi? Allah'ım ya Rabbim. Kepimi de takayım da.
Hadi tak bakalım kepini de mutlu mesut. Ama güzelmiş ha şeyiniz.
Değil mi?
Cübbeler güzelmiş.
Bir dakika. Ama bu bana büyük. <laughs> Bu bana büyük.
Yok yok yakıştı, gel. O onu biraz şöyle şey yapacaksın.
Ah Aydın ne yapıyor?
A aşçı gibi. Yana yatıracaksın onu benim bildiğim.
Ne alaka yana? Dur.
Aşçı gibi. Dur aşkım dur.
İçeri. Dur aşkım sen bırak, elleme bir.
Ha bak şu an tam oldu, elleme.
Aydın bu yan değil yani.
<laughs> Subay, subay kepi.
Allah aşkına bir bırak beni ya. Ne haber? Ben de iyiyim.
Evet, ben de mezuniyetimi kutlayayım biraz.
Ceren. Ah evet, bir dakika. Ben fotoğraf alacağım bununla. Kamerayı buraya koyayım, kep atacağız kendi aramızda artık. Ne yapalım?
Yine benim sayemde attı bir şeyler.
Aydın, sen bir heyecanlısın mezun olduğun <laughs> için. Arkadaşlar normalde biz bir otuz sekiz kişi falanız sınıfça ama bugün mezuniyete yedi kişi falan gelmişiz. Ama olsun, yine de hani kep atmayı kaçırsam da arkadaşları görmüş oldum ben de. Mutluyum şu anda. Demin mutsuzdum ama zaten çok kısa sürmüş. O yüzden çok da takmadım sonrasında.
Evet Ceren Hanım.
Evet, mezun oldum. Hmm.
Mutlusun.
Evet, mutluyum şu anda.
Senin de sivitini dızladım.
Aynen arkadaşlar.
İyi, güzel yetiştik. Okulu ben çok beğendim arkadaşlar ya. İstanbul Üniversitesi'ni okumak isterseniz gelin yani.
Burası ana kampüs yalnız.
Evet, okulu anlat bize.
Biz normalde burada eğitim görmedik. Fen fakültesinde eğitim gördük. O da karşı bina oluyor. Buraya çok girmiyorduk zaten. Bu okulun hep girişini gösteriyorlar ya. O giriş buranın girişi aslında. Çıkarken zaten göstereceğim size de. Önü gerçi inşaat ama hepimizi de attık arkadaşlarımızla. Daha ne isteyeyim değil mi? Arkadaşlar girişimiz böyle. İnşaat halinde ve bu ünlü ana kapı da burası. Şimdi hep birlikte çıktık. Kahvaltı etmeye gidiyoruz. Ay bir an önce eşofman modu, eşofmanlarımı yanıma aldım abi. <laughs> Çıkışta bir şey yaparız belki diye. Hemen değiştirmek istiyorum.
Sen nerede giyindin?
Aşkım. Yanında giyindim, nasıl fark etmezsin?
Allah. E, pan, e, kıyafeti nasıl çıkarttın? Ha, önce bunu giydin.
Ben bu işlerde prof oldum.
Birileri bir yerlerini gördü mü?
Evet Aydın, herkes her tarafımı gördü. Özüme geri döndüm arkadaşlar. Eşofman, ayakkabı geçirdim ve şimdi kızları da aldık. Birlikte Beşiktaş'a geçiyoruz. Kahvaltı edeceğiz. Saatlerdir açım. Ay bu nedir ya? Bu nedir ya? Aynen hepsi aynı zaten. Efsane. Afiyet olsun herkese o zaman. Ay gerçekten on you. Bir güzel yemeğimizi de yedik. Karınlar doydu hep birlikte. Şu anda bir şeyler içmeye gidiyoruz tabii yer varsa. Midem o kadar doldu ki bitiremedim zaten. Şimdi Akaretler'deyiz. Burada bir yerlere oturacağız işte. Hem kahve içmelik hem de işte alkol almak isteyenlerin alkol alabileceği bir yere oturacağız. Sohbet muhabbete devam edeceğiz. Bizim de mezuniyet balomuz böyle oluyor. Bizde balo yoktu biliyorsunuz <laughs> maalesef ki ama neyse olduğu kadar. Hadi mezuniyete o zaman arkadaş. Oh, kırılmadı değil mi? <laughs> Hadi cheers. Ay bir şey diyeceğim. Şu anki tipime bakar mısınız? Resmen mezuniyetimi yaptım ve bu moda geçtim yani. Ya ilk başta çok üzülmüştüm kep atamadım falan diye ama ondan sonra aslında hani tam bir kep töreni de yaşanmamış. Sadece on beş saniye falan sürmüş. Normalde ben şey olarak düşünmüştüm çünkü bölümleri okuyacaklar, hepimiz kürsüye çıkacağız, kep atacağız falan diye düşündüm. Ama öyle bir şey olmamış. Sadece dekan konuşma yapmış ve hemen kep atmışlar. Ondan dolayı çok bir şey kaçırmadım ama öbür türlü olsaydı gerçekten üzüntüm çok Uzun bir süre <laughs> devam ederdi. Ama keşke öyle yapsalarmış ve ben de yetişebilseymişim. Fakat sıkıntı değil. Yine arkadaşlarım falan görmüş oldum. Hep birlikte böyle en azından tanıdıklarımla kep atmış olduk. Anı olsun diye fotoğraf çekilmiş olduk. Aydın da geldi okuluma. Güzeldi bence. Özlemişim ya. Hiç böyle olacağımı düşünmemiştim ama duygulandım. Ağlayabilirim şu anda. <laughs> Resmen altı senemi verdim. beş seneydi okulum. Bir sene bıraktım. Gitmedim okula. Gezdim dolaştım. İyi ki de gezmişim dolaşmışım hep diyorum. <laughs> Ama güzel insanları da tanıdım. Aslında her ne kadar sıkıntı çeksem de bazı zamanlar gerçekten bana çok iyi geldiğini fark ettim. İyi ki hani böyle bir anda gaza gelip okulu bırakma düşüncesinden uzaklaşıp ne olursa olsun okumaya devam etmişim. O yüzden şu anda sadece iyi ki diyorum. İyi ki o okulu bitirmişim. İyi ki girdiğim derslere girmişim. İyi ki birçok şeyi öğrenmişim. Ben gerçekten üniversiteye kültür olarak bakıyorum. Zaten okuduğum bölüm de <laughs> aslında kültürdü. Benim için iyisiyle kötüsüyle çok güzel bir altı seneydi ve bugün veda ettim. Biraz duygulandım şu anda. Üniversiteye ilk girdiğimde yani bu şekilde evli olarak mezun olacağım falan hiç düşünmemiştim. Hayat gerçekten sizi o kadar farklı noktalara getiriyor ki yani yaşadığım her şey için o kadar şükrediyorum ki. Ay duygulandım, regl olacağım zaten. Üf, niye ağlıyorum şimdi? Böyle eve geldim, Aydın'ı spora bıraktım. Arabayı park ettim. Arabanın içine böyle oturdum. Bir dank etti ya dedim. Halbuki geçen sene mezun oldum ama kafası şimdi geldi. Sonuçta altı senenizi vermekten bahsediyoruz ve garip hissettim şu anda. Bu süreçte özellikle sınav dönemlerinde ağlayıp işte okumak istemiyorum, yapmak istemiyorum falan filan dediğim günler geliyor aklıma. Aydın'ın bana destek vermesi, ne bileyim o ders çalışma günlerimi, sonra bir anda derslere aşırı kendimi vermem, güzel notlar almam falan, böyle o kadar şu anda düşününce her şey böyle film şeridi gibi gözümün önünden geçiyor ve hepsi bitti yani. Bugün kepimi attım ve her şey sonlandı. Bir daha o üniversiteye geri dönmeyeceğim, o sıralarda oturmayacağım. Bir daha on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki işte her neyse o yaşlarda olmayacağım. Beni böyle şeyler etkiliyor. Yani iyisiyle kötüsüyle şu yaşıma kadar yaşadığım her şey için, edindiğim her bir tecrübe için gerçekten sadece şükrediyorum. İyi ki okumuşum, okumaya devam etmişim, kendimi zorlamışım. Aynı anda hem YouTube'a girip hem bir şeyler yapmaya çalışmışım. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Buradan da size çok teşekkür ediyorum. Bütün desteğiniz için. Siz olmasaydınız gerçekten belki de bunların birçoğunu yapamazdım. Özellikle sadece izleyenler değil, yani destek verenlere birebir teşekkür etmek istiyorum. Ay ben daha fazla <laughs> devam edemeyeceğim galiba. Çok duygulandım. Niye böyle oldu anlamıyorum ama sanırım regle olacağım için. Hep böyle olacağını zaten biliyordum. İşte bir şeyi zamanında böyle yaparken nefret edersiniz o işten ama ayrıldığınızda böyle bir içiniz buruk olur ya, çünkü o alışkanlık, o senelerinizi vermeniz falan insanı ister istemez etkiliyor. Ben de etkilenenlerdenim zaten. Duygusal bir pıtırcığım şu sıralar. <laughs> Pıtırcık dedim kendime. Umarım sizler de benim gibi düşünürsünüz.
Hani şu anda okuduğunuz bölümlerden memnun değilseniz emin olun karşınıza iyi şeyler çıkacaktır. Hayatınızda bir şeyler oluyorsa iyisiyle kötüsüyle hepsinin gerçekten bir sebebi var. Ben şu yaşıma birçok iyikilerle geldim ve bu bence çok önemli bir şey ve bunları sevdiklerinizle birlikte yapabiliyor olmak. Diyeceklerim bu kadar. Bugün de benimle olduğunuz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum, çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden bütün güzel yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Bir sene sonrasında böyle kapatmış olduk ama o da güzel oldu. Eğer sizin de böyle bir şansınız varsa kesinlikle tatmalısınız bence. Çünkü bana şu anda vurdu. Yani geçen sene okulu bitirdiğimde vurmamıştı. Şu anda ben gerçekten mezun oldum ve her şey bitti olarak bakıyorum. Neyse, ay konuştukça konuşuyorum. Çok öpüyorum sizi. Hoşça kalın.